Evet, programımızın bu bölümünde hastalarımızdan örnekler vereceğiz. Sizlerin de yakından takip ettiği gibi, çünkü biliyoruz ki bu program çok izleniyor değil mi Hüseyin Bey?
Evet, kesinlikle iyi yaşama dair her şey burada hocam, A'dan Z'ye.
Bize lütfen tweet atın, bizi arayın, canlı yayına bağlanın. Lütfen mail atın, d r ömer coşkun et gmail nokta com. Zühal Çılak zaten mailin başında. Garibim. Şimdi ben de bakmaya çalışıyorum ama yani yüzlerce binlerce maille tek başıma nasıl olacak Hüseyin Bey ya?
Mümkün değil hocam. Zaten tweetler geliyor, mailler geliyor. Ee, hepsi, hep size sorular. Nasıl kullanacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz, şu rahatsızlığım var, bu rahatsızlığım var. Ee, biliyorsunuz insanlarımızın soruları hiç bitmiyor. E, zaten siz de yanıtlamaktan hiç bıkmıyorsunuz. E, yediden yetmişe herkes istediği gibi bize Twitter adresimizden e, ve e-mail adreslerimizden ulaşabilirler.
Dedikten sonra Fatma Baran, sedef hastası. Lütfen tüm sedef hastaları ekran başına. Biraz sonra çok özel formüller. Mutfakta yaptığımız sedef çayı. Diyeceksiniz doktor bey yani sedef çayı mı olur? Evet var. Diyelim hangi sabunu kullanacak bu sedef hastaları? Yani ardıç katranı nasıl bir bitkidir? Bizden ayrılmayın. Biraz sonra tüm bunları ekranlarda göreceksiniz.